Arkadaşlar daha önce çekim yapmıştık. Burası Bahariye metro istasyonu M dokuz. Şimdi e, bugünlerde İstanbul'da müthiş bir rutubet var. Güneydoğu, Akdeniz alev alev yanıyor. Eskişehir'de kırk dokuz buçuk derece sıcaklıkla rekor kırılmış. Şimdi peki bu su nereden geliyor? İlk etapta yukarıda su kaçağı var gibi düşünülebilir. Yukarıda herhangi bir su sistemi yok. Bu su arkadaşlar uzak dağlardan, Istıranca'dan ha, e, gelen sular. Peki bu sular nasıl geliyor meselesi? E, yerkürenin tabakalarının sıkışmasıyla hep bombe yapıyor. Deniz dalgaları gibi düşünün. E, ve şu kot seviyesinde aslında aşağıdan su basıyor, yaklaşık olarak yükseliyor. Şu çıkış noktasını buradan buluyor. Ee, ve duvarın bu tarafından çıkıyor. Çıkabildiği yere kadar yükseliyor, oradan çıkıyor. Ama bakın mesela şurası arası kuru. Şu ara kuru. Aslında tabakaların e, bir e, sinüs, sinüzoidal davranış da yaptığını görüyoruz. Yani bu suya bakarak biz e, zeminin tabakasının e, aynı zamanda e, size göre sağdan sola da sıkıştığını görüyoruz. E, kil tabakasına kadar suyu aşağıya kadar süzüyor. E, fakat bu bugünlerde mesela e, bundan on beş gün önce İstanbul'da e, Eyyam-ı Bahur sıcakları. Yani gerçekten e, biz de burada kapkara olduk. Bilal Habeşi'ye döndük diyorum. Arkadaşlar gülüyor. E, çok dehşet sıcaklar yaşadık. Peki bir aydır yağmıyor ve İstanbul barajları tarihinin belki de en susuz döneminde bu su nereden geliyor? İşte e, havada nem var. Nemin e, yoğuşması için bir yere temas etmesi gerekiyor. E, Karadeniz'e yakın dağlara, e, Istranca tarafına e, değen bulutların yoğuşması sonucu oradan süzülüm, süzülen su, tabi ağaçlardan ve topraktan buharlaşmadan arttıktan sonra süzülen su e, mümkün müsait yerden çıkış yapıyor. Bu istikamete doğru Bahariye dediğimiz istasyon aslında İkitelli Deresi'nin taştığı istasyon. Aşağı doğru zaten e, çukur yapıyor. E, buradan e, Bahariye'den sonra bu su normalde dereye karışıyor. Bu istasyon olmasaydı dereye gidecekti. E, dereden de Bakırköy üzerinden e, Havalimanı Bakırköy hattından meşhur iki bin sekizdeki Taşandere'nin kaynaklarından bir tanesi bu. Bugün ne öğrenmiş oluyoruz? Hem tabakanın e, alttan suyun girdiğini, bakın şuraların daha yoğun olduğunu, bu giren suyun yükseliş yaptığını ve istasyonun kil tabakası şurada e, bitiyor ve oradan su, su içeri süzülüyor. Hatta buradan damlama ve damlama sesini görüyorsunuz. Meşhur çeşme gibi. Fazladan e, biriken su tabii oraya bir hat yapıyor. Buradan çıkıyor. Buradan çık, daha fazla gelirse şuradan çıkıyor. Şu yukarıdaki siyahlık da rutubet ama bu buharlaşmanın rutubeti. Buradaki suyun tabii buhar e, ve bu istasyonlar, yani son yıllarda yapılan metro istasyonları ilk yıllarda yapılan metro istasyonlarına göre en az iki kat hacimli büyük. Dolayısıyla müthiş bir hava sirkülasyonu var. Şu anda bir tren gidiyor. Karşıdan da bir dakika içinde bir tren gelecek. Ve burada ciddi bir, yani üşütürsünüz. Burada durursanız birkaç tren